Oğlum çok çok dağınık dağınık geliyorlar ha. O adam beni vurma ihtimali daha yüksek bu arada. Orada bir şeyler oluyor. Onları yakalamam lazım. Arkamda da biri var, biliyorum onu ama çok umursayamadım şu an. Bu bot. Bu da bot. Oha, adam görünmez oldu lan. Ana, dürbünü açıyorsun görünmez. Aa, ben onu bot sanmıştım lan. Oğlum ben onu bot sandım. Oğlum onu bot sananlar bence kesinlikle siz de bot sandınız. Rastgele bir bomba, rastgele bir bomba daha. Oha! Adamın kafasına oturmuş lan bomba.
Hadi. Çok riskli bir hareket. Bunun arkadaşı nerede? Bana çok uzaktan biri mermi attı gibi oldu. Lan geçsene, geçmiyor arkaya. Aha. Oğlum benim karakter arkaya geçmedi, gördünüz mü? Kaç kere bastım. Bu iyi oldu. Kendimi biraz riske atacağım. Lan oğlum bin şuna, bine basıyorum, süre basıyorum. Manyak. Abi bak basıyorum iptal, basıyorum iptal. Bu.
Benim derdim o arabaylaydı. Arabayı aldım onların. Ve çok sinirlendiler. Abi ben onları oradan çıkartmayacağım. Aa, soldan araba gidiyor lan. Ölümsüzlüğün adı mısın biraderim ya? Galiba orayı temizledim ya. <laughs> Bir tık şanslıyım. Susturucu da var. Nereden geldiğini duymuyorlar. Ha, bende 4x varmış bu arada, dur. Chatten biri söyledi sağ olsun. Dostum merak ediyorum yani siz nasıl çıkmayı düşünüyorsunuz oradan? Başka arabalar var mı acaba? Mantıken yapmaları gereken şey oradalar hala. Ben olsam o arabayla çıkardım. Beni kontrol ediyorlar. Onlara ateş etmeyeceğim, benim gittiğimi düşünsünler. Alan küçük, 20 kişi var. Benim gittiğimi düşünecek onlar. Ondan sonra da salacaklar beni. Rahatça çıkacaklar. Ya arabayla ya koşarak. Hiçbir şekilde hiçbir şey göstermeyeceğim abi. Gerek yok. Onlar her türlü çıkacak. Seve seve. Bence doğru bir zamanlama olduğu zaman vuracağım onları. Tabi arkamdan biri gelip beni vurması. Yukarıda bir tane dolmuş var. Ona doğru gidebilirlerdi.
Olmuş dediğim şu. Bak oradan çıktı. Hala orada geziniyor ama. Hani emin değil yani. Beni kontrol ediyor aslında. Bu alan çok can yese de ben her türlü alana gireceğim. Alan bana yakın zaten. Ben hızlıca aracım da vardı. Girişimi yaptım. Adam düşünsün abi. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Önümde birileri var. Adam nerede acaba? Gördüm onu. Burada. Arkamdan biri gelirse beni vuracak. Mark'tan görüyorum hala orada. Solumda biri var. Çok yakın. 2-3 kişi takıldım takıldım. Abi takılmama rağmen. Pıt diyecektim ben şimdi. Abi takıldım orada, açı alamadım ya.
Lan önümde hemen ha. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde bagili var lan. Şurada. Tava almam lazım. Tava neredesin? Oğlum tava yok. Oğlum şimdi tava gördüm ben ya. Oğlum tava nerede? Ah burada. 556 da yok lan bende. Önünde bagili var. Evdeki adam hala duruyor. Abi 6x ya, gerisi boş. Lan sol tepede biri var. Yelek kalmamış hiç. Benim bir kilim geldi bir yerlerden. Of. Yelek lazım. Yelek lazım ya. İki mermiye gidilir mi ya? Boşa kaybettik maçı ya.
Abi öldü.
Aga be. Arkalandı o da. Sırf yelek almaya gittim ha.
Evet.
Gidilmezdi. Sisledim bir de. Açıktan vuruyorum. Bu da ölecek bu arada. Bu ne lan? Ne kim işaretlemiş lan böyle? Değil mi?
Çocuklar öyle bir işaret yapmış.
Ellerine sağlık ya. Güzel oynadık. 5. olmuşuz.